Eskisi gibi gidip gelme yok mu?
Yok.
Şunu yap, bunu yap. Burada buraya git, bunu hallet.
Akraba ziyareti şu anki bizim neslimiz maalesef ki istemiyor.
Kimi bitmeyen soruları beni rahatsız ediyor diyor, kimi sorgulayıcı tavırları, hatta misafir ağırlamayı sevmiyorum diyen de var. Liste uzayıp gidiyor ve uzadıkça akrabalık ilişkileri de zayıflıyor.
Her şey artık teknoloji çağı. Yani oturduğun yerden her şeyi halledebiliyorsun. Sizin gibi beden gücüyle bir şeyler yapılmıyor artık diyorlar. Bu yüzden bence bir çatışma çıkıyor.
Akrabaya gittiğimizde evlendin mi, ne zaman çocuk yapacaksın, ne zaman araba alacaksın, ne zaman ev alacaksın gibi sorular insanların akrabalık ilişkilerini zayıflatıyor.
Bu bayramda ne kesiyorsunuz kurbanda?
Büyükbaş inşallah.
Güzel.
Kaç yıl oldu arabanızı hala sıfırla değiştiremediniz mi?
Değiştirmeyi düşünüyoruz bakalım.
Abi kaç yıl daha aracılık yapmayı düşünüyorsunuz?
20 yıl daha yapacağım inşallah.
Tatile ne zaman gideceksiniz?
Antalya'yı düşünüyoruz.
Aylar oldu, bize ne zaman geleceksin?
İlk fırsatta geleceğiz.
Bunca zamandır çalışıyorsun, bir ev alamadın mı?
Alacağız inşallah.
Çocuk ne zaman? Çocuk ne zaman yapıyorsun? Ne oldu? Spora da gitmedin, spora gidecektin.
Hal böyle olunca birçoğumuz akrabalarımız bize gelsin istemiyoruz. Biz de onlara gitmek istemiyoruz.
İnsanlar destekleyici bir akrabalık ilişkisi beklerken oraya gittiğinde eleştirildiğini veya belli sorulara maruz kaldığını görünce tekrar gitmek istemiyor tabii. Bu bir negatif bir pekiştirici etki oluyor.
Araştırmalar pandemi döneminden sonra özellikle büyük şehirlerde akrabalık ilişkilerinin daha da zayıfladığını gösteriyor. Bunda günlük yoğun koşturmacaların etkisi de büyük.
Baskının artık kaldırılamaması, bunun alternatifi olan işte sosyal medyaya beraber farklı insanlarla ilişki kurabilme, aynı zamanda çalışma hayatının çok yoğunlaşması.
Sabahleyin ben daha birisini anlattım.
Bir yerden bir yere gitmek maalesef İstanbul gibi bir yerlerde bazen 2-3 saat alıyor, bazen tüm geceyi alabiliyor. Onun için bunlar eklendiği zaman insanlar biraz daha soğuyorlar.